Kendinden yaşça büyük bir kadınla evlenir misin? Ben evlenirim arkadaşlar. Ama tutup da benden 15-20 yaş büyük bir kadınla değil. Benden birkaç yaş büyük bir kadınla evlenirim. Çocuk istememesi şartıyla. Neden? Bir kere zaten aynı kuşağın insanlarıyız. Aşağı yukarı ikimiz de yaşımız itibariyle birbirimizi bu saatten sonra kıskanacak değiliz. Birbirimizin hayat görüşlerine ve yaşam şekline saygı göstereceğiz. Birbirimizi anlamak için kelimeler dışında başka şeylere ihtiyacımız olmayacak. Birbirimize karşı dürüst olacağız. Ve ikimiz de yolun yarısını geçtiğimiz için artık rol yapma gereği duymayacağız. Kendimden küçük bir yaş kadınla evlenir miyim arkadaşlar? Evet. Kendimden küçük bir kadınla da evlenirim. Ama ne kadar küçük? Azami 10 yaş küçük bir kadınla. Çünkü 15 yaş demek arkadaşlar benim yaşımın 3'te 2'sine denk gelecek. Yani benim yaşlandığım sırada o hala genç kaldığında onu mutlu etmek için daha fazla çaba göstereceğim. İster yatak odasında, ister mutfakta, isterse arkadaşlar günün diğer anlarında sizden 15-20 yaş küçük bir kadınla beraber olduğunuzda hep aklınızda şu olacak. Acaba gerçekten onu mutlu ediyor muyum? Mutlu edebiliyor muyum? Ama yaşınıza uygun veya en fazla 10 yaş küçük bir kadınla veya 5-10 yaş büyük bir kadınla beraber olduğunuzda arkadaşlar belki fiziksel olarak kadın size cezbedici gelmeyebilir ama inanın onun yanındayken hissettiğiniz mutluluğu sizden daha çok genç bir kadından aldığınız hazza tercih edersiniz.